Şu anda oluyor. Hissediyor musun? O enerji etrafında değişiyor, eş zamanlılıklar çoğalıyor, işaretler hizalanıyor, hayal gücü değil, gerçek. Gözünde canlandırdığın, hissettiğin, arzuladığın şey hiç olmadığı kadar yakın. Ancak tamamen tezahür etmeden önce anlaman gereken çok önemli bir şey var. Çoğu insan dönüşüme o kadar yaklaşır ki neredeyse dokunabilir. Ve sonra nedenini anlamadan her şeyi sabote eder. Bir drama yaratır, bir krizi tetikler, fırsatı yok eder. Bilinçli olarak değil, kasıtlı olarak değil ama içlerindeki bir şey gerçekleşmek üzere olan değişime şiddetle isyan eder. İşte her şeyi değiştirecek gerçek, vücut kim olduğuna bağımlı, kelimenin tam anlamıyla bağımlı. Tıpkı bir kimyasal bağımlısının bir sonraki doz için yalvarması gibi. Her düşünce bir duygu üretir. Her duygu vücuda kimyasallar gönderir. Korktuğunda kortizol, ödüllendirildiğinde dopamin ve bu maddeler hücrelerdeki reseptörlere bağlanır. Yeterince uzun süre aynı duyguyu yaşadığında hücreler o belirli kimyasal için daha fazla reseptör geliştirir. Stres, kıtlık, sınırlama frekansına bağımlı hale gelirler. Sonra nihayet değişmeye başladığında, frekansını yükselttiğinde vücut bu yeni maddeleri tanımaz. Garip hisseder, rahatsız, yanlış. Vücut kelimenin tam anlamıyla eski duygulardan yoksunluk çekiyor. Bu yüzden bilinçaltında tanıdık duyguları geri getiren durumlar yaratır. Kavga çıkarır. Bir fırsatı sabote eder. Gizemli bir şekilde hastalanır. Hücrelerin yalvardığı kimyasalları üretmek için her şey. Araştırmalar şok edici bir şeyi ortaya koyuyor. Bugünkü düşüncelerin %95'i dünkülerle aynı. Aynı düşünceler, aynı duygular, aynı eylemler, aynı sonuç. Bu, seni aynı gerçeklikte günden güne, yıldan yıla tutan otomatik bir döngü. Ve işte can alıcı nokta. Tezahürün gelmek üzere olduğunda, kuantum sıçraması yapmak üzere olduğunda tüm sistem isyan eder. Hak etmediği için değil. Ama eski kimlik hayatta kalmak için savaşıyor. Ve bu mücadele vahşi, içgüdüsel, biyolojik. Eğer bu sana uyuyorsa şimdi beğen tuşuna dokun. Bundan sonraki içeriği kaçırmamak için kanala abone ol ve yorumlara şunu yaz: kuantum sıçramasına hazırım. Çünkü bunu yaparak evrene net bir sinyal gönderiyor, niyetini ilan ediyor. Kalıbı hemen şimdi kırmaya başlıyorsun. Büyük atılımın hemen öncesinde beyinde olağanüstü bir şey olur. Beyin dalgalarını ölçen çalışmalar, insanların önemli bir kimlik değişimini temsil eden bir şeye ulaşmak üzere olduklarında Beynin korku merkezi olan amigdalanın bir Noel ağacı gibi parladığını gösteriyor. Neden? Çünkü beyin hayatta kalmaya öncelik verecek şekilde programlanmıştır. Ve hayatta kalmak öngörülebilirlik anlamına gelir. Bilineni tekrarlamak, ne pahasına olursa olsun bilinmeyenden kaçınmak. Bu yüzden bilinmeyen bir bölgeye girmek üzereyken, bolluk, başarı, aşk bölgesi olsa bile tehlike alarmı çalar. Ancak korku mutlaka korku olarak ortaya çıkmaz. Erteleme olarak görünebilir, ani şüphe olarak, açıklanamayan yorgunluk olarak, kritik anda hastalık olarak, ilişkilerde çatışma olarak. Bunlar sinir sisteminin seni rahatlık alanında tutmaya çalışan gizli biçimleridir. Ve dahası da var. Kalp sadece bir kan pompası değil. Yaklaşık 40 bin nöronu olan zeki bir organdır. Kendi hafızası vardır ve beyinden aldığından daha fazla bilgi gönderir. Acı çekme olsa bile tanıdık kalıpları algıladığında güvenli sinyalleri gönderir. Ancak sevinç olsa bile yeni kalıpları algıladığında uyarı sinyalleri gönderebilir. Şimdi kuantum fiziğinin oyunu tamamen değiştirdiğini keşfettiği şey hakkında konuşalım. Subatomik düzeyde bir parçacık aynı anda mümkün olan tüm durumlarda bulunur. Kuantum süperpozisyonu. Ancak bir gözlemci baktığı anda dalga fonksiyonu çöker. Parçacık belirli bir durumu seçer. Bunu sürekli olarak gerçekliğinle yapıyorsun. Hayatının mümkün olan tüm versiyonları aynı anda kuantum alanında var olur. Bolluk versiyonu, sağlıklı versiyon, gerçekleşmiş versiyon. Hepsi şimdi var. Gelecekte değil. Şimdi. Fiziksel gerçekliğe çökmeyi bekleyen kuantum olasılıkları olarak. Ancak dalga fonksiyonunu çözen gözlemci bilinçli zihnin değil, toplam frekansın, düşüncelerin, duyguların, inançların ve bilinçaltı kalıplarının toplamı. Ve eğer %95'i otomatik pilottaysa aynı gerçekliği çökmeye devam eder. Sen alansın, bilincin alan. Ve alan ara sıra arzulara değil, baskın frekansına yanıt verir. 5 dakika boyunca bolluğu görselleştirebilirsin. Ancak 23 saat 55 dakikayı kaygı ve şüphe içinde geçirirsen, alanın hangi frekansı aldığını düşünüyorsun. Asıl soru, tezahür neden işe yaramıyor değil, baskın frekansın nedir, ara sıra eriştiğin değil. Ama çoğunlukla yaşadığın, gerçekliğini yaratan frekans budur. Değişmeyi istemek ile gerçekten değişiyor olmak arasında temel bir fark vardır. Çoğu değişmek ister. Farklı bir hayat arzular, başka olasılıkların hayalini kurar. Ama istemek olmakla aynı şey değildir. Ve evren istemeye değil, olmaya yanıt verir. Bilimin en devrimci alanlarından biri olan epigenetik, genlerin kaderi belirlemediğini gösteriyor. Bunlar anahtar gibidir, açık veya kapalı olabilirler. Ve bunu ne belirler? Hücrenin ortamı. Doğrudan düşünceler ve duygular tarafından yaratılır. Sen kronik stres içinde mi yaşıyorsun? Hayatta kalma genlerini etkinleştirir. Vücudu tehlikeye hazırlayan genler, temel olmayan sistemleri kapatan.
Yüksek duygularda mı yaşıyorsun? Şükran, sevgi, neşe, yenilenme, yaratıcılık, genişleme, iyileşme genlerini etkinleştirir. Vücut, koruduğu duygusal frekansa göre DNA düzeyinde değişir. Ancak bu olumlu genleri ara sıra etkinleştiremezsin. Sabah şükran duyup günün geri kalanında endişeli olamazsın. Vücudun şükrana yanıt vermesini bekleyemezsin. Vücut baskın frekansa yanıt verir, en çok hissettiğin duyguya. Ve daha derin bir şey var. Anılar sadece beyinde değil, hücrelerde depolanır. Travmalar, hayal kırıklıkları, derin korkular hücrelerin etrafında elektromanyetik alanlar yaratır. Nasıl davrandıklarını, iletişim kurduklarını, yanıt verdiklerini etkiler. Yeni bir gerçeklik yaratmaya çalışırken sadece bilinçli düşüncelere karşı savaşmıyorsun. Hücresel anılarla, elektromanyetik kalıplarla, subatomik düzeyde depolanmış bilgilerle uğraşıyorsun. Bu yüzden olumlu düşünmek işe yaramıyor. Bu yüzden yüzeysel onaylamalar başarısız oluyor. Gerçek değişimin gerçekleşmesi gereken düzeye dokunmuyorlar. Bunu anladığında kendini yargılamayı bırakırsın. Değişim zor olduğunda yanlış bir şey yaptığını düşünmeyi bırakırsın. Biyoloji, nöroloji, kuantum fiziği ile uğraştığını fark edersin. Bu zayıflık değil, fizyoloji. Araştırmalar, beynin her yaşta yeni sinir ağları oluşturabileceğini gösteriyor. Nöroplastisite ancak yoğunluk ve tekrar gerektirir. Yoğun duygusal bir deneyim saniyeler içinde yeni devreler yaratabilir. Travma, yoğunluğun gücünü gösterir. Tek bir travmatik olay beyni anında yeniden programlar. Öyleyse neden olumlu dönüşüm farklı olsun ki? Değil. Ancak çoğu insanın yoğun olumlu deneyimleri olmaz. Neden? Çünkü onlardan korkuyorlar. Neşeden korkuyorlar, başarıdan korkuyorlar. Bolluktan korkuyorlar. Çünkü derinlerde bir yerde tamamen hissetmelerine izin verirlerse ve sonra kaybederlerse acının dayanılmaz olacağına inanıyorlar. Bu yüzden duygusal yoğunluğu düşük tutuyorlar. Gri tonlar. Ne çok kötü ne de çok iyi. Sadece hayatta kalmak. Duygusal yoğunluk olmadan gerçek bir değişim olmaz. Beynin yeni devreler yaratmayı haklı çıkarması için güçlü bir sinyale ihtiyacı vardır. Küçük zayıf sinyaller ikna edici değildir. Tıpkı gürültülü bir odanın diğer tarafındaki birine fısıldamak gibi. Duymayacak, yoğun olması gerekir. Göz ardı edilemez. İşte özgürleştirici gerçek, tamamen hissetmeye istekli olmalısın. Sadece düşünmek değil, sadece görselleştirmek değil, hissetmek. Vücutta, hücrelerde. Şükran bir düşünce değildir. Göğüste genişlemenin fiziksel hissidir. Neşe bir fikir değildir. Damarlarda akan titreşimli enerjidir. Ve gerçekten hissettiğinde kalbin elektromanyetik alanı genişler. Araştırmalar vücudun etrafında 3 metreye kadar uzayabileceğini gösteriyor.
Bu alan bilgi taşır, hissettiğin duygunun frekansını taşır ve etrafındaki her şeyi etkiler. İnsanlar, koşullar, fırsatlar. Ancak alanın tutarlı olması gerekir, istikrarlı. 5 dakika boyunca bolluk, sonraki saatlerde kıtlık iletemez. Alan baskın frekansı okur ve ona yanıt verir. Kuantum fiziği, ortak algıya meydan okuyan bir şeyi gösterdi. Kuantum düzeyinde ayrı bir geçmiş, şimdiki ve gelecek yoktur. Sadece şimdi vardır. Tüm olasılıkların bir arada bulunduğu sonsuz şimdiki zaman. Doğrusal zaman, insan zihninin bir yapısıdır. Ve işte bunun anlamı. Arzuladığın hayat gelecekte değil, şimdi var. Kuantum olasılığı olarak, alandaki frekans olarak. Kişisel frekansını bu olasılığın frekansıyla hizaladığında rezonansa girerler, bir olurlar. Ve sadece bir olasılık olarak var olan şey fiziksel gerçekliğe çökmeye başlar. Ancak doğrusal zihin ilerleme ister, adımlar ister, net bir yol ister, garantiler ister. Ve kuantum evreni böyle çalışmaz, sıçramalarla çalışır, ani çökmelerle, imkansız eş zamanlılıklarla, mantığa meydan okuyan mucizelerle. Çoğu ilk adımı atmadan önce yolun görünmesini bekler. Bilineni bırakmadan önce garantiler ister. Ancak yol yürümeye başladığında görünür. Kapılar onlara yaklaştığında açılır. İnanç, kanıt olmadan inanmak değildir. Garanti olmadan hareket etmektir. Şimdi can alıcı noktaya geldik. Büyük atılımın hemen öncesindeki an. Tekrarlayan tutarlı bir kalıp var. Tam sıçramayı yapmaya hazırlanırken bir şey olur. Son bir test, bir sınav, bir kriz. Bu tesadüf değil. Mezuniyetten önceki son sınav. Ortaya çıkan yeni kimliğin test edilmesi gerekiyor. Gerçek olduğunu kanıtlaması gerekiyor. Gerçekten entegre olduğunu. Bu yüzden evren tüm eski tetikleyicileri etkinleştiren bir durum sunar. Tüm eski korkuları, tüm eski kalıpları. Sanki şöyle diyormuş gibi, bana gerçekten değiştiğini göster, kanıtla. Çoğu bu testi geçemez. Yapamayacakları için değil ama bunun bir test olduğunu anlamadıkları için. Hiçbir şeyin değişmediğinin kanıtı olarak yorumlarlar. Vazgeçip bilinenlere geri dönmeleri gerektiğinin bir işareti olarak. Ve tam olarak bunu yaparlar, geri dönerler. Bitiş çizgisinden santim uzakta, arkalarını dönerler. Ancak test sırasında yeni frekansı koruyabilirlerse, tüm eski kalıplar geri dönmek için çığlık atsa bile farklı yanıt verebilirlerse o zaman geçerler. Kapı açılır. Yeni gerçeklik tezahür eder ve bir şey kalıcı olarak değişir. Stres altındayken eski tetikleyiciler etkinleştirildiğinde beyin otomatik olarak en eski kalıplara geri döner. Bu bir hayatta kalma mekanizmasıdır. Baskı altında beyin işlevsiz olsa bile bilineni seçer. Çünkü işlevsiz ve tanıdık, işlevsel ve bilinmeyenden daha güvenlidir. Bu kalıbı nasıl kırarsın? Duraklama yoluyla. Tetikleyici ve yanıt arasındaki bilinçli duraklama.
Uyaran ve yanıt arasında bir alan vardır. O alanda yanıtı seçme gücü vardır. Ve yanıtta büyüme ve özgürlük vardır. Gerçek dönüşümün gerçekleştiği yer burasıdır. Sakin meditasyonda değil, kaosun ortasında, tetikleyici anında, duraklayıp nefes alıp bilinçli olarak farklı bir yanıt seçebildiğinde yeni sinir devreleri oluşturuyorsun. İşte her şeyi değiştirebilecek bir teknik. Tetikleyicinin etkinleştiğini hissettiğinde elini kalbine koy, kelimenin tam anlamıyla ve nefes al. 4 saniye nefes al, 4 saniye tut, 4 saniye nefes ver, 4 saniye tut. Bu kalıp kalp ve beyni senkronize eder, sinir sistemini sakinleştirir ve o alanda nefes alırken basit bir soru sor. Benim dönüşmüş versiyonum buna nasıl yanıt verirdi? Yanıtın ortaya çıkmasına izin ver. Bu, konuşan yeni kimlik. Ve o yerden hareket ettiğinde dönüşümü pekiştiriyorsun. Bunu tutarlı bir şekilde yaptığında beyin sonunda yeni yanıtı otomatik hale getirir. Bilinçli çaba otomatik hale gelir. Yeni kimlik artık olmaya çalıştığın bir şey değil, kim olduğun. İlişkiler ve dönüşüm hakkında önemli bir şey. Değiştiğinde, gerçekten dönüştüğünde bazı ilişkiler çözülecek, kötü oldukları için değil ama eski versiyona dayandıkları için. Ve o versiyon öldüğünde ilişkinin temeli ortadan kalkar. Eski ilişkileri yeni gerçekliğe taşıyamazsın. İşlevsiz dinamikleri yeni frekansa götüremezsin. Evren artık rezonansa girmeyenleri temizleyecek. Bu ceza değil, koruma. Alanın yeni frekansın saf kalmasını sağlaması. Ve bazı ilişkiler çözüldüğünde yenileri ortaya çıkar. Yeni frekansla rezonansa giren insanlar, yeni kimliği yansıtan, çünkü kuantum düzeyinde benzer frekanslar birbirini çeker. Bu temel fizik, rezonans. Ancak eskilerin çözülmesi ile yenilerin gelmesi arasında ara bir dönem vardır. Yalnızlık dönemi, tecrit. Hiçbir yere ait olmadığını hissetme, artık eskiden olduğun kişi değilsin ama henüz tamamen olmakta olduğun kişi de değilsin. Ortadasın, boşlukta, bilinmeyende, çoğu bu döneme dayanamaz. Yalnızlığın rahatsızlığı çok yoğundur. Bu yüzden geri dönerler, eski ilişkileri yeniden etkinleştirirler. Sadece boşluktan kaçmak için eski kalıplara düşerler ve bu süreçte dönüşümü iptal ederler. Ancak bu dönemi atlatabilirsen, eskiyle doldurmadan boşlukta kalabilirsen, olağanüstü bir şey olur. İlişkilerin tanımları olmadan kim olduğunu keşfetmeye başlarsın. Maskeler olmadan, roller olmadan, otantik benliği keşfedersin. Para hakkında finansal frekansı dönüştürdüğünde evren inancını çelişkili görünen şekillerde test edebilir. İçsel çalışmayı yaparken mali durumun kötüleştiği görülebilir. Evren temizliyor, eski frekansa dayalı finansal durumları ortadan kaldırıyor. Artık rezonansa girmeyen gelir akışlarını sonlandırıyor. Bu geçici bir boşluk yaratır, hayatta kalma korkularını etkinleştirir.
Ama bu gerekli. Eski kıtlık temelleri üzerine yeni bolluk inşa edemezsin. Cazibe, paniğe kapılmaktır. Finansal boşluğu doldurmak için her şeyi kabul etmek. Ancak frekansı koruyabilirsen, banka hesabı azalsa bile güvenebilirsen, bir şey değişir. Yeni bolluk akmaya başlar. Yeni, beklenmedik şekillerde ve genellikle daha büyük, daha uyumlu, daha sürdürülebilirdir. Sağlık hakkında nadiren tartışılan bir şey. Vücut, dönüşümün tezahür ettiği son yerdir. Önce bilinçte değişir, sonra duygularda, sonra eylemlerde. Son olarak fiziksel bedende. Çünkü madde yoğundur. Yeniden düzenlemek zaman alır. İçsel frekans değiştikçe vücut serbest bırakmaya başlar. Fiziksel toksinler evet ama daha da önemlisi duygusal toksinler, hücrelerde depolanan anılar, dokularda sıkışmış travmalar. Bu salınım fiziksel semptomlar olarak tezahür edebilir. Açıklanamayan ağrılar, derin yorgunluk. Geleneksel tıp genellikle ne yapacağını bilemez. Esasen enerjik olan bir şeye fiziksel nedenler arıyor. Dönüşüm semptomlarını hastalıklar gibi tedavi etmeye çalışıyor. Zihin ve beden entegre bir sistemdir ve derin bir dönüşümden geçtiğinde vücudun yeniden düzenlenmesi gerekir. Bu dönemde vücudun desteğe ihtiyacı vardır. Dinlenme, hidrasyon, yoğun beslenme ve hepsinden önemlisi sürece güvenmene ihtiyacı var. Her semptomu hastalık kanıtı olarak yorumlamamana ama dönüşümün bir parçası olarak tanımana. Amaç hakkında bu bulduğun bir şey değil, otantik frekansınla uyumlu olduğunda doğal olarak ortaya çıkan bir şey. Maskeler olmadan gerçekten sen olduğunda amaç ortaya çıkar. Ve genellikle planlanmış büyük bir görev değildir. Daha basit, daha otantik, daha uyumlu bir şeydir. Amaç değişir, gelişir. Bir aşamada amaç olan şey başka bir aşamada olmayabilir. Ardışık amaçların olabilir, geliştikçe ortaya çıkan katmanlar. Öyleyse aramayı bırak. Şunu sor: beni en canlı hissettiren şey ne? Zamanın kaybolduğu şeyi ne yapıyorum? En otantik özümü ne ifade ediyor? Cevaplar amacı gösteriyor. Yaşanan deneyim olarak. Dönüşüm yalnızdır. Fiziksel anlamda değil. Ama kimse senin için yapamaz. Kimse tam olarak anlayamaz. Kimse her adımı doğrulayamaz. Herkesin kendi başına yapması gereken içsel bir yolculuktur. Dışsal doğrulama aramaya şartlandırıldık, onaya ihtiyaç duymaya, başkalarının haklı olduğumuzu doğrulamalarını istemeye. Ama gerçek dönüşüm bunu bırakmanı gerektirir. Herkes yanlış olduğunu söylese bile içsel pusulana güvenmeni. Bunun en üst düzeyde test edildiği belirli bir an var. Tüm eski desteklerin kaldırıldığı an, Seçimle gerçekten yalnız olduğun yer. Ve o anda ya içsel güç bulursun ya da çölersin. Bu hakikat anı. Eğer bunu atlatırsan, eğer o içsel gücü bulursan temel bir şey değişir. Bağımlı olmayı bırakırsın, ihtiyaç duymayı bırakırsın, onay kırıntıları için yalvarmayı bırakırsın. Çünkü içindeki kaynağı keşfettin ve bunu bir kez keşfettiğinde kimse alamaz. İronik bir şekilde dışsal doğrulamaya ihtiyaç duymayı bıraktığında gelmeye başlar. Aramadığı için değil ama frekans değiştiği için. Bağımsızlık, özgüven, içsel kesinlik enerjisi doğal olarak tanınmayı çeker. Ama o noktada artık ihtiyacın yok. Tekrar paradan bahsedelim. Öz değer ve finansal değer arasında doğrudan bir ilişki vardır. Hak ettiğine ne kadar inanıyorsun, kendine ne kadar değer veriyorsun? Bu finansal olarak almaya izin verdiğin şeye doğrudan yansır. Çoğu değerini hafife alır. Hak ettiğini istemekten korkar. Bu yüzden daha azını kabul eder ve rasyonelleştirir. Ama derinlerde korku vardır, değeri gerçekten talep etmekten korku, gerçekten parlamaktan korku. Bu korku orada olduğu sürece bolluk sınırlı olacaktır. Çünkü hak ettiğine inandığından daha fazlasını alamazsın. Asıl soru daha fazla para nasıl tezahür ettirilir değil. Hak etme duygusu nasıl genişletilir? Sevilmek için küçük olması gerektiği inancı nasıl iyileştirilir? Ve bunu iyileştirdiğinde, gerçekten hücresel düzeyde iyileştirdiğinde bolluk akar. Çünkü içsel frekans nihayet bolluğa karşılık gelir. Çünkü almaya açık bir alan haline geldi. Zorlamak ve izin vermek arasındaki fark her şeyi değiştirir. Çoğu tezahürü zorlamaya çalışıyor. Değişimi zorlamak, sonuçları zorlamak. Bu zorlamada gizli bir umutsuzluk enerjisi var. Bu yok frekansıdır, bu yüzden olmasını sağlamam gerekiyor. Ve bu frekans istediğini iter. Zorladığında sahip olmadığını kabul ediyorsun, yokluk içinde titreşiyorsun ve yokluk daha fazla yokluğu çeker. Bu basit rezonanstır. Ne kadar zorlarsan o kadar uzaklaşırsın. İzin vermek farklıdır. Zaten sahibim yerinden gelir, yapıldı. Bu pasiflik değil, doluluk yerinden ilham verici eylemdir, boşluktan değil. Akıştır, mücadele değil. Ve bu frekans çeker, mıknatıslar, tezahür eder. Zorlamadan izin vermeye nasıl geçilir? Zorladığını tanıyarak, enerjiyi hissederek, vücuttaki gerginliği, zihindeki kaygıyı, bunu tanıdığında farklı bir seçim yapabilirsin, duraklatabilirsin, nefes alabilirsin, bırakabilirsin ve bırakmada vücut rahatlar, zihin sakinleşir ve sakin bir alanda gerçek ilham ortaya çıkabilir. Gizli umutsuzluk değil ama ruhun gerçek rehberliği ve o yerden hareket ettiğinde işler akar. Tezahürün zaman aldığı fikri var ve bazen alır ama bazen anlıktır. Kuantum çöküşü, değilden E'ye, göz açıp kapayıncaya kadar, doğrusal işlem olmadan, sadece sıçrama, mucize.
Hangisinin hangisi olduğunu ne belirler? İnanç. İnanç tam olduğunda, şüphe olmadığında, her hücre hizalandığında kuantum çöküşü anlık olabilir. Ancak şüphe, direnç, korku olduğunda süreç daha yavaştır. Anahtar sabırlı olmak değil, inanca sahip olmak, sarsılmaz kesinlik, nasıl bildiğini bilmeden bilmek, kemiğine kadar senin olduğunu hissetmek, yapıldığını, bir ne zaman sorusu olduğunu, eğer değilse değil, ama çoğunun tam inancı yok, umut var, arzu, kısmi inanç ve sorun değil, numara yapmana gerek yok. Çünkü zorla inanç sadece daha fazla dirençtir. Bunun yerine olduğun yerde çalış. Şüphen varsa tanı, korkun varsa tanı. Aşağı iterek üstesinden gelmeye çalışma. Çünkü direndiğin şey kalıcıdır. Gözlemle, tanık ol, bırak olsun. Ve paradoksal olarak dirençsiz bırakmada şey çözülmeye başlar. Sona geldik. Ama bu gerçekten son değil, başlangıç. Çünkü şimdi biliyorsun. Engelleyen şeyin ne olduğunu biliyorsun. Ne yapman gerektiğini biliyorsun. Dönüşümün mümkün olduğunu biliyorsun. Sadece bir kavram olarak değil, yaşanan bir gerçeklik olarak. Şimdi soru değişip değişemeyeceğin değil, değişecek misin? Bir sonraki adımı atacak mısın? Yeni frekansı koruyacak mısın? Test geldiğinde geçecek misin? Rahatsızlığın içinden geçecek misin? Bilineni bırakacak mısın? Sürece güvenecek misin? Kimse bunu senin için yapamaz. Kimse motivasyon veremez. Kimse disiplin sağlayamaz. Kimse inanç üretemez. Bu içeriden gelmeli. Senin seçimin olmalı. Senin kararın, senin taahhüdün. Her gün yenilenmeli. Bazen her saat, bazen her dakika. Ama her seçtiğinde daha kolay olur. Her frekansı koruduğunda devreler güçlenir. Her testi geçtiğinde bir dahaki sefere daha az yoğun olur. Çünkü inşa ediyorsun, ivme yaratıyorsun. Sonunda otomatik hale gelen yeni kalıplar oluşturuyorsun. Bir gün geriye bakıp artık mücadele etmediğini fark edeceksin. Yeni frekansın doğal hale geldiğini, yeni kimliğin olmaya çalıştığın bir şey olmadığını, kim olduğun ve yaşadığın hayatın tezahür ettirmeye çalıştığın bir şey olmadığını, zaten tezahür ettirdiğin şey. Çünkü dönüşüm kader değil, sürekli bir süreçtir. Varıp durmak değil, sürekli gelişmek, sürekli genişlemek. Gerçekten olduğunun tam ifadesinin daha fazlası ve daha fazlası olmak. Ve bunun sonu yok. Çünkü potansiyel sonsuzdur. Çünkü ruh ebedidir. Şu anda neredesin? Bu anda, duyduğun her şeyden sonra. Bir sonraki adımı atmaya hazır mısın? Seçim yapmaya hazır mısın? Frekansı korumaya hazır mısın? Testten geçmeye hazır mısın? Olmaya hazır mısın? Evren gözlemliyor. Yargılamadan ama dikkatle. Hangi frekansı seçeceğini görmek için bekliyor. Hangi gerçekliği çökerteceksin? Kendinin hangi versiyonunu somutlaştıracaksın?
Ve bu seçime dayanarak her şeyi buna karşılık gelecek şekilde düzenleyecek, kapıları açacak veya kapatacak, insanları getirecek veya kaldıracak. Dikkatlice seç, bilinçli seç, niyetle seç. Çünkü her zaman seçiyorsun. Yapmadığını düşündüğünde bile her düşünce, duygu, eylemle dalga fonksiyonunu çökertiyorsun, gerçeklik yaratıyorsun, tezahür ediyorsun. Tezahür ettirdiğin şeyi beğenmiyorsan, mevcut gerçeklik istediğini yansıtmıyorsa, şimdi nedenini biliyorsun. Ve daha da önemlisi, şimdi ne yapacağını biliyorsun. Daha fazla bilgiye ihtiyacın yok. Daha fazla tekniğe ihtiyacın yok. Daha fazla araca ihtiyacın yok. Uygulamaya ihtiyacın var, pratiğe ihtiyacın var, taahhüde ihtiyacın var, eyleme ihtiyacın var. Öyleyse başla, şimdi. Yarın değil, sonra değil, şimdi. Elini kalbine koy, nefes al, yeni frekansı hisset, istediğin hayatın frekansını, olmakta olduğun varlığın frekansını ve bunu koru. 5 dakika boyunca, 1 saat boyunca, bir gün boyunca ve sonra başka bir gün ve başka bir ve test geldiğinde ve gelecek, hatırla, bu sadece bir test. Başarısızlığın kanıtı değil ama dönüşümü kanıtlama fırsatı. Farklı yanıt ver, farklı seç, farklı ol. Ve o testin diğer tarafında yeni hayat bekliyor. Bildiğinden daha güçlüsün, hayal ettiğinden daha yeteneklisin, inanıldığından daha fazla hak ediyorsun ve bunu kanıtlamanın zamanı geldi. Dünyaya değil, kendine. Çünkü kendine kanıtladığında, gerçekten bildiğinde, kesinlik yerinden yaşadığında her şey değişir, her şey hizalanır, her şey tezahür eder ve hayat her zaman olması gerektiği gibi olur, olağanüstü.